Merhaba Tevegamers takipçileri. TR SRO MYRA serverından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yayın canlı yayın değil çünkü bir job'la alakalı bir etkinlik göstermeye çalışacağım sizlere. Zerkimin dolmasını bekliyordum ve Zerkim de doldu. Şimdi iki tane karakterim var MYRA serverında arkadaşlar. Biri Hunter, biri TF. Böyle yapın. Size tavsiyem bir karakterinizi Hunter, bir karakterinizi TF yaparsanız Stone ticareti yapmadan da kendi ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Ancak benim birinci önceliğim, biliyorsunuz ki ben donate'siz bir şekilde size bu kasma işlerini, Myra'daki olayları göstermeye çalışıyorum. Şimdi donate atmadan oynayabilmek için tabii ki oturup düşündüm, yani düşünmek lazım, neler yapmak lazım. Oyunun bize sunduğu şeyleri elimden geldiğince kullanmaya çalışacağım. Nedir bunlar? Mesela gold kasıp bu gold'u silk itemlere çevirebilmek. Ya da şöyle bir şey olabilir. Ne denir ona? Stone kasarak, ticket kasarak bunları yine gold'a çevirip ya da direkt silk itemlerle VTD yani takas ederek itemlere ulaşabilirsiniz. Nasıl olacak? Mesela 14 M'e bir aylık pet vardı. Tabi üzerinde o kadar gold'um olmadığı için, iki karakterimde toplamda o kadar gold olmadığı için bunu size gösteremedim. Oyun içerisinde göstereceğim daha bir sürü şey var. Bazıları olumlu, bazıları olumsuz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi üzerimde bir boşluk var. 20 tane kadar. Hatta ben şöyle yapayım. Gerçi şu an TF'lerinki açık değil. Yanlış kapıdan gelmişiz, iyi mi? Tahminim şu yönde arkadaşlar. Birazdan Hunter ticareti, Hunter kervanı yola çıkacak. GM kervanı. Eğer etrafında koruyan Hunter'lar olmazsa saldırıp şöyle birazcık mal çalmayı deneyeceğim. İlk defa bunu deneyimleyeceğim. Tabi bu level'da vurduğumuz hasar yeter mi? Yoksa düşecek itemler bizim hasarımızın yüzdeliğiyle alakalı mı bilmiyorum.
Göreceğiz. Yani bunların hepsini ben de ilk defa deneyimleyeceğim. Bakalım neler olacak. Şimdi bununla Special Goods Box 20 tane buradan alabilirsem kendi kervanımı çıkartacağım. Tabii ki kendi kervanımı başka bir videoda sizlere göstereceğim. Keşke üzerim komple boş olsaydı. Şu güzergahtan geliyor diye biliyorum. Bir 15 dakika yayını durdururum arkadaşlar. Daha gelmedi, çıkmadı. Tabii ki bunun şimdi bu ne kadar da bir çıktığı belli değil. Oyuncular ne kadar hızlı kervanı doldururlarsa o kadar hızlı kervan yola çıkıyor. İsro'da mesela daha nadiren çıkıyordu. Şu anda burası çok daha aktif, çok daha ateşli olduğu için gün içerisinde 4-5 kez, 6 kez, belki 7-8 kez falan çıkıyor herhalde. Bilmiyorum tam olarak da bayağı bir görüyorum yani yola çıktı diye. Kervan ticareti başladı mı diyor. Bir şey diyor. Şimdi yanlış bilgi de vermek istemiyorum. Çıkan yazılara göre sizlere konuşmaya çalışıyorum tamamen. İnternette araştırdım. Pek bir bu konuda aslında bir bilgi kirliliği de değil. Bilgi yok piyasada. Yani gerçekten bilgi yok. Yani GM kervanı nedir? Konsinye kervanı nedir? Yani aynı şey. Ne zamanlarda yola çıkar aşağı yukarı? Bu kervanın olayı şu. Şu malları topluyoruz ya arkadaşlar, yaratıklardan düşen. Bunları mesela TF'ler kaçakçı Chao'ya, Hunter'lar da tüccar Yusun'a, Jangan'da teslim ediyor. 5. seçeneğe tıklayarak. Buna bastığınızda yani bu şu anlama geliyor. Kardeşim benim kervan çekecek zamanım yok. Ben bunu buradaki sisteme yatırıyorum. Sistem benim adıma kervanı çeksin demek.
Kervanı peki ne zaman çekecek sistem? Belli bir miktarı var. O miktarda olduğunda GM kervanı otomatik belli bir süre sonra çıkıyor. Şimdi ben bu yayına neye göre girdim? Dedi ki bir 25 dakika önce şunu dedi. Hunter'lar için konsinye yatırımı kapandı mı? Öyle bir şey söyledi. Öyle bir şey deyince ben de belki dolmuştur, aşağı yukarı dolmak üzeredir diye düşünüp getirdim TF karakterimi. Ha bakalım, denk gelmeyebilir. İnanın birçok foruma girdim. Nedir, ne değildir. Araştırdım size daha fazla bilgi verebilmek için ama maalesef yeterli bilgiye ulaşamadım. Yani kısaca size bahsettiğimden onlar da bahsetmişler. Yani ne kadar da bir çıktığı belli değil. Aktif olmanız gerekiyor tamamen. Beklemeye devam, yapacak bir şey yok. Videoyu tekrardan durduracağım dostlar. Bakalım. Umarım kısa süre içerisinde çıkar. Değerli arkadaşlar, bir yarım saat daha videoyu durdurdum. Hala bir bildirim gelmedi. Ben de tekrardan botu saldım kasmaya. Bu arada gördüğünüz gibi 20 tane mal vardı üzerimde. Onları da yatırdım. Dedim ki hani çıkarsa üzerimiz boş olsun. Saldırdığımızın bir anlamı olsun diye. Onları da boşalttım. O yatırımı nasıl yaptığımı başka bir video içeriğinde sizlere göstereceğim. Şimdilik sizi biraz burada at yaratıklarında seslerini dinleterek çıldırtayım. Kendimi de çıldırtayım. Bekliyorum, bir umudum var çıkarsa diye.
Evet, orada mesela bu da diğer karakter. Şöyle botumu bir durdurayım. Orada bakın gördüğünüz gibi bir tane Special Goods Box var. Bunların neden yerde olduğunu da başka bir zaman sizlere anlatacağım arkadaşlar. Hatta bununla alakalı bir video içeriği de sizlerle olacak. Gara Karakoram'da İsu'yu kesmiş. Şu bot karakterimizi kapatalım. Ne düştü? Spear düşmüş. Her şeyi toplatıyorum bu arada arkadaşlar. 38 tane de return'um olmuş. Yani bunu bildiğiniz gold botu gibi kullanıyorum aslında. Şu anda karakterim kaç level? Bakın gördüğünüz gibi bu arada şu bilgiyi de vereyim. Bakın job seviyem 31 level. Ama karakterimin level'ı sizin level'ınızı geçemiyordu. Gerçi şu anda yeni sistemde herhangi bir değişiklik var mı? Geçiyor mu? Onu bilmiyorum ama eskiden geçmiyordu ISRO'da. Hala öyle mi onu bilmiyorum. Şimdi pet almadım, deneyimlemedim burada onu. Ama job level'ı sizin level'ınızı geçebiliyor. 40 level'da arkadaşlar farklı bir olay olacak. Onu da sizlere göstereceğim. Tevegamers YouTube kanalını takipte kalın. Kanala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bildirimlerinizi açarak paylaşılan videolardan ve açılan canlı yayınlardan hemen haberdar olabilirsiniz. Bu hafta pazar gününe kadar yoğunum. Pazardan sonra biraz daha boşa çıkacağım ve o zaman TR Sro'dan da daha uzun videolar göreceksiniz. Zaten her akşam Rollet Online'da canlı yayını açıyoruz.
Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.